Avcının biri bir tuzak kurmuş, bir serçe avlamıştı. Serçeyi avucuna aldı. Tam bu sırada serçe dile geldi, avcıya dedi ki: "Ey avcı, sen bunca zaman koyunlar, sığırlar yedin. Bunlarla doymadın da benim birkaç dirhemlik etimle mi doyacaksın? Beni bırak. Karşılığında sana faydalı üç öğüt vereyim. Bu öğütlerden birini avucunda, ikincisini şu karşıdaki damın üzerinde, üçüncüsünü de ağaçta söyleyeceğim." Avcı peki dedi. Serçe ilk öğüdü verdi. Olmayacak şeye kim söylerse söylesin inanma. Avcı ikinci öğüdü dinlemek için serçeyi bıraktı. Serçe dama kondu, ikinci öğüdünü söyledi. Geçmiş gitmiş şeyler için gamlanma. Fırsatı kaçırdınsa üzülme. İçinde bulunduğun vaktin değerini bil. Pişmanlıkla vakit geçirme. Sonra ilave etti. Ey avcı! Benim karnımda 10 dirhemlik paha biçilmez bir inci vardı. Seni de, senden sonrakileri de ihya ederdi. Yazık, kısmetin değilmiş, elden kaçırdın. Bu incinin dünyada başka bir eşi bulunmaz. Avcı, ah ne yaptım, neden salıverdim diye dövünmeye, ağlamaya başladı. O zaman serçe, yahu ne bağırıp çağırıyorsun, ben sana geçmiş gitmiş şeyler için gamlanma. Fırsatı kaçırdınsa üzülme diye öğüt vermedim mi? Sonra sana yine demedim mi olmayacak şeye kim söylerse söylesin inanma diye? Sen ne aptal adammışsın. Ben kendim 3 dirhem gelmem. Nasıl olur da karnımda 10 dirhemlik inci bulunur? Avcının aklı başına geldi. Karşısında kendisiyle alay eden zeki kuşa, peki şu üçüncü güzel öğüdün neymiş, onu söyle de git. Serçe duvardan atlayarak karşıdaki ağaca kondu, alaylı bir dille, Allah için iki öğüdümü tuttun da üçüncüsünü mü tutacaksın? Boş ver, vaktimi alma diyerek gökyüzüne kanat açtı. Avcı dona kalmıştı.